Ruhsal Uyanış Çemberi'nin güzel takipçileri. Ben geldim. Nasılsınız? Yorumlarda nasıl olduğunuzu belirtin ya. Canlanalım biraz. Buradayız deyin bana. Buradayız. Ben burada açıyorum size. Kolektifle uyumluyum şu anda. Teta'dayım. Sizinle uyumlanıyorum. Alıp kabul edin. Canlarım. Çünkü bu bir aklındaki kişi videosudur. Tamam mı? Uzun uzun anlatacağız şimdi. Çayları kahveleri alın lütfen. İlk önce şunu söyleyeceğim size. Yani o çok merak ettiğiniz kişi, aklınızdaki kişiyle iletişimin olmadığını görüyorum kartları açınca. İletişiminiz kopmuş, belki bir engelleme var. Ama sizin telepatik bağınız kopmamış. O kadersel bağlarınız kopmamış. Bu kolektif bambaşka. İyi dinleyin beni, tamam mı? Diyorsunuz ya, ya şu anda beni nasıl, nereye koydu? Nasıl bir konumdayım? Aklında, kalbinde neredeyim onun diye. Nereye koymuş sizi biliyor musunuz? İmparatoriçe olarak görüyor sizi. Çok büyük özlemi var arkadaşlar size şu anda. Gerçekten bir bitiş yaşamışsınız siz yakın zamanda. Ama o bitişten aklınızdaki kişi çok pişman. Ve sizi de gerçekten o kadar yüksek bir yere koymuş ki İmparatoriçe aşk kadındır, doğurgandır. Yani siz onun mağarasındaki kişisiniz yani. Yani kimler geçerse geçsin, siz onun mağarasındaki kişisiniz ve çok çok büyük yoğun özlem duyguları var. Ve bu ilişkiye şunu diyebilirim. Geçmişten tanıdığınız, uzun ilişkiniz olan kişi bu. Çünkü siz çok büyük aşk yaşamışsınız. Ama şu anda bağlarınız baya baya toksik arkadaşlar. O toksikliğe getirmişsiniz. Kafada kura kura düşüne düşüne o toksikliği oluşturmuşsunuz. Biliyor musunuz? Düşüncelerinizin çoğu kuruntu. İletişimsiz olmadığınız için. Aslında iletişiminiz olsa yani o bağın ne kadar özlem, aradaki özlemin ne kadar büyük olduğunu farkına varacaksınız. Hislerinize de güvenmiyorsunuz. Biliyorsunuz aslında karşınızdaki insanın özlediğini, sizi sevdiğini biliyorsunuz aslında ama emin olamıyorsunuz. Yeni başlangıçlar olacak arkadaşlar. Onun kafasındaki her şey yıkılacak. Bir bir yıkılacak yani. Yalnız size söyleyeyim.
Bu halden bu hale nasıl geldik diye soruyor musunuz hiç kendinize? Aşıklar kartı ve şeytan kartı. Bu halden bu hale nasıl geldim ben? Nasıl geldi bu ilişki? Eminim çoğunuz soruyorsunuzdur. Ve sizi aşıklardan şeytana getiren durum sizi bu hale getirmiş. Depresyon, üzüntü. Bak göremiyorsunuz, duygular var. Göremiyorsunuz yani. O siyah pelerini geçirmişsiniz, göremiyorsunuz etrafınızı. Arkadaşlar nasıl o hale geldiğinizi sorgulayın bence ve aranıza acilen ilişki şifası yaptırın. Ben size söyleyeyim. İlişki şifasını benimle iletişime geçerek de yaptırabilirsiniz. Seçerseniz beklerim. Ama bu ilişkide gerçekten kafalarda bir yıkımın olması lazım. Yeniden başlangıcın olması için Joker kartı. Yeniden başlangıcın olacağını söyler Joker kartı yani. Hem de bu sefer yeniden deneyimleriyle, yeni deneyimlerle ve o çocuksu güzel enerjiyle kuzum. Ama şimdi gelelim aklınızdaki kişi arkadaşım ne yapması gerekiyor? Çok ciddi bu ilişkiye emek vermesi gerekiyor. Ve siz onunla iletişimde olmadığınız için bu emeği vermesi gerektiğinin farkında değil. Ben size söyleyeyim, aklınızdaki kişi o farkındalığa erişmiş bir insan değil. Sizin bunu ne yapıp ne edip farkına vardırmanız lazım aklınızdaki kişiye. Siz de arkadaşlar hemen özlediğiniz için, biliyorum özlediğiniz, burada özlem kartı çıktı. Ama özlediğiniz için hemen karşınızdaki kişiden o emeği görmeden hemen o yani atlamayın bence. Akışta olun. Bu ilişki size zaten o bilgeliği veriyor yani. Hislerinize güvenmiyorsunuz ama güvenmenizi tavsiye ederim. Bu ilişkiden öğrendiğiniz çok şey olmuş sizin. Ama bence daha da öğreneceğiniz çok şey var. O yüzden ne diyelim biliyor musunuz? Ben buradan daha fazla ne öğrenebilirim? Bence bunu sorgulayın. Ne öğrenebileceğinizi.
Gerçekten üzgün. Bak, gerçekten çok üzgün. Sizsiz yani. Çok özlü içinde, özlem içinde, çok pardon. Çok özlem içinde aynı zamanda gerçekten sizden iletişim alamıyorsa, ona bir şeylere çaktırmıyorsanız içinde hep bir korku var. Acaba şu anda ne yapıyor? Hayatında başka biri oldu mu? Bensiz ne yapıyor korkusu var arkadaşım. Çok yakında o zafere ulaşacaksınız. İstedikleriniz olacak. Ve aynı zamanda size eğer etrafınızdaki insanlar onay vermiyorsa o etrafınızdaki insanlardan o onayı da alacaksınız. Tamam mı? Onay da verecekler yani. Çünkü etrafınızdaki insanlara da hak verin. Gerçekten bir imparatoriçe, bir imparator var. Beni dinleyen kişi sen böylesin işte yani. Bir imparatorsun, bir imparatoriçe kıvamındasın sen. O kadar bilgesin yani. Güçlüsün. Anladın mı? Karşındaki insan sadece bir şeyleri düşüncede bırakıyor. Eyleme geçmiyor yani. İptal, iptal, iptal. Yani bunu öyle görüyor. İnsanlar da bunu öyle görüyor yani. Ne oluyor? Onay vermiyor, vazgeç diyor. Ama senin için alev alev yanıyor yani. Özlem içindesin. Ne oluyor öyle olunca? Olmuyor. Ama artık insanların da seni onay vereceği, alkışlayacağı, yani şu anda büyük konuşacak gibi değil kartlar ama bir söz, bir şeyler olabileceğini gösteriyor bu kart yani. Kolektifimiz büyüdükçe tabii alan da değişiyor. Yani domateslere özgürlük adresimden anlık açılımlar da yapıyorum arkadaşlar. Orayı da takip edip beğenip alıp kabul ederseniz gerçekten güzel enerjiler çalıştırırsınız. Oradaki kolektif de çok güzel, çok bambaşka bir kolektif yani. Enerjisi çok güzel, çok güzel çalışıyor orada enerjiler. Güzel geri dönüşler aldım yani. Ama Ruhsal Uyanış Çemberi'ni mutlaka takip ediyorsunuz. Akışta oluyorsunuz ve size ne söylemek ister? Bakın ne diyor. Ağırdan alıyorum çünkü hemen oldu bittiye getiren, hızla tüketilen ilişkiler bana göre değil. Sindirilmeyen duyguları, söndürülen hazlara kurban veremem. Dahasının arayışında değilim. Seninle olan kadarına talibim. Ya bu ilişkide net sevgi var.
Ama sadece karşınızdaki kişi o farkındalıkta değil. Emek vermesi gerektiğinin farkında değil. Daha çok kafada yaşıyor işte bunları, anlatabiliyor muyum? Siz de bakın net söyleyeyim yani, siz de lütfen bir iletişime geçmeyin. Bir adım bekleyin. Ve burayı takip edin. Mutlaka ilerleyen zamanlarda enerjiler değişecektir. Açılımlarımız hep devam edecek. Yani bu aşıklar kartını alıp kabul edin. Sadece bu bile yani aslında benim sözlerimi teyit ediyor yani. Bu ilişkinin çok köklü bir ilişki olduğunu, ruhsal ruh eşliliği olduğunu bu ilişkide söylüyor kartlar. Öyle. Üzmeyin birbirinizi, tamam mı? Lütfen. Emek versin, fark ettirin emek vermesi gerektiğini. Ama lütfen son kez şunu da söyleyeyim size. Siz böylesiniz ya, daha da iyisi olun. Tamam mı? Ne yapıyorsanız iyi yapıyorsunuz. Daha da iyisi olun. Yani düşürmeyin kendinizi, taviz vermeyin kuzularım. Çok iyi gidiyorsunuz. O başlangıç olacak çünkü. Net söylüyorum ben size. Çok öpüyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Lütfen yorumlarda buluşalım. Öyle mi değil mi diye. Ben de kolektifle iyice uyumlanayım. Çok daha güzel bir yol yürüyelim sizinle beraber. Tamam mı arkadaşlar? Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.